Merhaba, çölyak paketi için gelmiştim.
Buyurun, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Belediyemizin hediyesidir, buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim arkadaşlar. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.
Sağ olun. Belediyemizin hediyesidir, buyurun.
Oldu. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sosyal belediyecilikle ilgili yapmış olduğumuz birçok şey var ama sadece çölyak ile ilgili yapmış olduğumuz gıda paketleri, çölyak gıda paketi gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin o günkü Çölyak Komisyonu'nun Kayseri'ye gelerek yerinde proje incelemesi ve bugün geldiğimiz noktada birçok belediyenin de benzer çalışmayı hayata geçirmiş olması bu noktada nedenli isabetli bir işin yapılmış olduğunu göstermekte.